Ben oyuna başladığım gibi arkadan Valkyrie ya da Ejder'le başlıyorum. Sol taraftan binici attı. İskeletlerle Ejderhayı da durdurmamız gerek. Maksimum üç vuruş yapacak. Bizi çok etkilemiyor çünkü zaman bizim lehimizde geçiyor. İki taraftan atak yapıyoruz. Havai fişekçiyi sol taraftan attı. Valkyrie gitmesi için top attı ortaya. Ee, bir de şövalye attı. Biz en arkadan yine devam edelim. Çünkü kartlarımız ağır olduğu için sol tarafa da ana kuleyi açmak için beceremedik. Cehennem ejderhası attık ama is-, iskeletler atıp durdurdu bizi. Tekrar top attı. Yani bir vurmamıza izin verdiği için ne kadar iksiri az maliyette olsa da hata yapıyor. Çünkü çok savurgan harcıyor. Biz yine ana kule aktivasyonu yapmaya çalıştık fakat beceremedik. Dalga geçtiğimizi göstermek için bir emoji attık. Ama ikidir beceriksizliğimize geliyor. O da bize bir emoji attı. Sol taraftan tekrar binici geliyor. Ne yapsak diye düşündük. İskeletler attık. Deprem attı. Dördüncüyü vurmaması gerek. Sol iki taraftan da gidiyoruz şu anda. Sağ taraftan evrimli, e, havai fişekçi attı. Onu durduracağız. Durdurduk. Sol taraf ve sağ tarafta atağa geçmiş durumda. Sola da bir vurduk. Ejder vurmaya devam ediyor. Kule olarak ne kadar bizim canımız daha az olsa da onun iki tane kulesinin canının azalması bizi avantajlı duruma sokuyor. Evrimli Valkürümüz var. Arkadan saldık. Yine eş zamanlı olarak, şans olarak soldan binici attı, tahmin edemedik. Kesmeye çalışıyoruz Mega Şövalye ile. altı yüz canımızı bıraktı. Yaklaşık üç vuruşluk bir canı kaldı. Attığımız oklar ikisine de vurdu. Tahmin et, tahminlerimiz doğru çıktı. Şimdi bakalım bizi nasıl savunacak. Yani ana kule aktivasyonu yaptı. Fakat bizi durdurmayacak çünkü kartlarının can değerleri çok az bizi savunabilmek için. Bu maçı kesin olarak kazanacağımızı, anti olduğumuzu düşünüyorum. Evrimli Mega Şövalyemiz de geldi. Sağ tarafa almak üzereyiz. iki yüz canı otuz sekiz kaldı. Tamam, sağ tarafı garantiledik. Evrimi attık. Sol taraftan biniciyle gelip kuleyi alacak. Biz üç taça oynamayı, e, tahmin ediyoruz. O ilk tacı aldı. Biz şu an bir bir yaptık durumu. Fakat bizimkiler sol taraftaki kuleye aktif, e, etmeye çalıştı ve sola alıp üç taş atamadık.